Aha aşağı düştü. Aha.
Yalçın.
He. Gel abi. Gökhan yanıma gel. Niye gelmedin canım? Aldım. Abi sis atıyorlar çok kötü ya.
Marked a location.
Oraya mı kaçtı Mustafa abi? Mustafa abi gördün mü adamı nereye kaçtı?
No.
Ulan adam sis atıp da bir. Aynen oradaymış tabii, tamam. Baygın. Acaba kaç kişiler? Bombası olan yok mu?
Marked a location.
Oraya niye atıyorsunuz abi? Şurada adam mı var?
Watch out!
Anlamadım ki ben mevzuyu şimdi.
Watch out!
Ulan arkadaş. Gene manyak manyak iş yaptık ya.
Ben adamların nerede olduğunu bile bilmiyorum. Beni baydım, adam orada mı değil mi?
Ben de işte hani şey işaret atılıyor. Yani lan diyorum adamlar yana mı kaydı acaba? Rush diyeceğim, rushlayamıyorum. Şuraya bomba atıyor kim atıyorsa.
Watch out!
İşaret atıyor. Oraya kim bomba işaret atıyordu? Buraya altı attım Gökhan. Bunu niye almadın? Tamam oğlum, buggy ile de daha kötüyüz.
Bitmedi mi be?
Yok abi daha. 16 kişi kaldı ama. Evler boşsa evleri alıyorum. Aha evler dolu. Godzilla bombamız var mı lan Gökhan?
Bomba atabilirler. Atla aşağıya. Tamam, diğer binaya gel. Şurada küçük binada.
Marked a location.
Ha arkasında, onun arkasında, pardon Gökhan. O binanın arkasında. Aynen. Sağsın değil. Hava geçtim.
Of.
Aha, aha bak geldi lan. Ulan oğlum sen.
Adam hayatın en büyük şovunu yaşadı.
Ulan manyak mısın, deli misin? Şunlar da bir adam akıllı bir AVM yok muymuş ya?
Ben vereyim. Yukarı
Lan yok oğlum.
Ne var bir kere?
Sesin gelmiyor Gökhan.
MK vardı bir öncekinde.
Yok ya, MK'yı ne yapacağım? Git. Evin çatısına çıkıyorum. Burası zaten mezarlık oldu. Ulan bir kere de tek seferde çık şuraya, ne var ya.
Devam edeceğiz değil mi abi?
Abi ben devam ederim. Gökhan 6 kişi kaldı. 2 takım veya 3 takım.
Oradan gidelim.
He.
Marked a location.
Bak kesek misin?
Yeriniz iyi şu anda abi.
Bence de iyi ya. Şu an alanı sırtımıza alıp da gidelim bence.
Artık işim var.
He, 6 kişi var abi.
Ayak sesim var.
Yok abi.
Evet, alandan gelen yok değil mi? İyi, alan temiz.
Alanı verdi. Yukarı şey oynayın abi. Taş var ya.
Hmm.
Ha oraya.
Abi bu taş alan dışı ama ha.
Oradayız. Sağda baktığın yer var ya.
Tamamdır. Aynen, alan dışı da olsa burada dur Gökhan.
Durma durma, devam et.
Yok yok. Dursun abi. Şu buradan havadan çünkü şeyden görürüz yüksekten. Kim var kim yok.
Excellent work.
Bir öndeki şey alsana abi. Ha, sol tarafı.
Ne ya?
Sol tarafa doğru git istiyorsan.
Gökhan'ın tarafına mı?
Ha, aynen.
Sen oyundan atla dediydin. Geri mi geldin? Nasıl oldu? Aha buradalar.
Marked a location.
Davaya gidiyorum dedim.
He.
Önceki oyunda abi. Direkt izleme modu geçmedi. Direkt lobiye gönder.
<laughs> Sana bu kadar fazla bile deyip şöyle.
Kan çıkıyor Yalçın abi senden.
Yok abi. Şurada araba var Gökhan.
Watch out!
Ama adam göremedim.
Derken kan atıyor.
Baga girmiştir ya. Yoksa şimdilik bir şey yok. Aha önümde Gökhan. Lan açıkta yakalandım ya. Aha şurada ağaçta.
Marked a location.
Adam Allah'tan sıkmadı. Aha ona sıkıyorlar Gökhan. O da onlara sıkıyor. Karşı kayada.
Watch out!
Aldın mı bunu? Kayada mı lan bu? Gitti mi yoksa?
Sağda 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 gitti.
He gördüm. Aha buggy geldi Gökhan arkada. Gökhan gel, Gökhan gel. Şurada buggy.
Watch out!
Adam saldı lan buggy'yi. Lan var ya arkalayacak ya. Pusucu ya tam ya. Ses ver. Yattın mı lan buraya? <laughs> Geliyor mu Gökhan? Dalalım gel. Nerede olduğunu bilmiyorum ha. Bu tarafta bir yerde. Ha, tepenin önüne salmıştır. Alan verecek arkadaş. Gökhan Rambo modunu açtı ya.
Marked a location. Marked a location.
Level 5 yaptı.
O kayada mı lan Gökhan?
Biri orada, biri orada. Bak biri de şurada.
Al.
Marked a location.
Lan!
Nasıl düşmedi o ya?
<laughs> Lan oğlum.
Şeydekine niye sıkmadın Yalçın abi?
Neydi Ekin abi?
Sabit kalıyordu ya.
Sabit kalana sıktım zaten abi.
Sprey sprey.
Atacağım abi de. Ağaç geldi. Nereye gitti lan herif? Kayaya gitti değil mi Gökhan? Arka tarafta kalmış.
Daha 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 daha.
Görüyorum abi.
Biri de drop'un arkasında hala.
Yok abi, drone'un arkasındaki çıktı. Kayada varsa o vardır.
İki kişiler daha bunlar.
Yok abi, şurada bir baygın vardı, o ona gidiyordu. Aa bak.
Ben iki kişi gördüm, bilmiyorum.
Marked a location.
Bak. Tamamdır.
Doydu işte.
Adam Rambo modunu açtı ya.
Eksi 19.
Taç bir oldum abi.